Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız görüşmeyeli diye sorayım. Hepinize selamlar ve saygılarımı iletiyorum. Şimdi arkadaşlar e, çarşamba ve perşembe günü dahil e, bu İngiltere Premier Ligi'nde maçlar oynandı. Ve bu takımların e, yine hafta sonunda ve bizim de Spor Toto'muzda maçları var. Biliyorsunuz izledik. Elimizden geldiği kadar her maçı takip etmeye çalıştık. Takımların nasıl oynamaya çalıştıklarına baktık. Nasıl oynadıklarına baktık. Neler yaptıklarına baktık. Tabii yine bazı fikirlerimiz gelişti. Oyun taktiklerini, e, neler yaptıklarını e, dikkatle izleyince bazı fikirlerimiz gelişti tabii kafamızda. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ancak öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, bu işin duayenlerinden, uzun yıllardır bu işi yapan bir kardeşimiz, yaşı bizden ufak bir kardeşimiz şöyle bir cümle kullandı. İzledim. Şöyle bir cümle kullandı. Ben de katıldım ona ve takdir ettim. Dedi ki üç günde bir maç yapıyorlar. Yani e, haliyle bu. Bunlar da insan yani, makine değil. Yani bu bazı yorgunluklara, kırmızı karta, bu, bunlar benim ilavelerim. Kırmızı kartlara, e, ikinci, efendim dördüncü sarı kartı görüp cezalı duruma düşmelerine falan sebep oluyor. Yani üç gün sonraki maçlarında farklı skorlar ortaya çıkarsa buna şaşırmamamız gerekir. Ve hatta ben dedi ki başarılı bir arkadaş da, ben dedi yedide veya dokuzda kalırsam dedi şaşırmayacağım dedi. Doğru. Doğru. Örneğin Manchester United'da dün akşam e, kırmızı kart oldu. İki tane oyuncusu Newcastle, Newcastle maçına çıkamayacak. Biri Bruno Fernandes, diğerini hatırlayamadım. Yani e, ve yorgunluğu var bu işin. Sakatlığı var. Bu yüzden şöyle bir inceledim, baktım. Şimdi elimden geldiği kadar ufak tefek değişikliklerle ya da kafamdaki şeyleri elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya ve empoze etmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar Leicester City Manchester City maçına şöyle bir baktım, kafamda kurdum. Yani ne demiştim? iki diyorum ben bu maça. Ama yani param var, e, oynamak istiyorum. Ne oynayayım yanına diyen olursa da sıfır koyun demiştim. Leicester'dan beklemiyorum. Şimdi Everton Manchester City maçını izledim. Manchester City gerçekten de e, üzerindeki ölü toprağını atıp bir şeyler başarmaya, tekrar galibiyetler serisine başlamaya niyetlenmiş. Oynadığı oyun bana ışık verdi. Leicester City'nin oynadığı oyun mesela bana ışık vermedi dün akşam. Liverpool, Liverpool karşısında bana ışık vermedi yani. bir sıfır öne geçtiler ama Liverpool öyle bir baskı kurdu ki Leicester City'yi duman etti. Duman etti. Yani ilk yarının sonuna doğru zaten bir biri buldu. İkinci yarıda da iki gol, iki resmi gol daha attı. Hatta Muhammed Salah'ın bir golü var. İngiltere standartlarına göre V A R'da çok uzun süre İngiltere standartlarına göre çok uzun süre incelendi. Normalde İngiltere'de en fazla otuz, kırk, elli saat, hadi bir dakika içerisinde sonuca bağlanıyor. Yani bu, bu, bu durumdan daha uzun süre yani incelendi. En sonunda menfi, olumsuz bir karar verildi. Gol sayılmadı. Yani Liverpool ikinci yarıda net üç tane gol attı. Birisi offside sayılmadı. Maç üç bir bitti. Yani burada da şunu gördüm. Leicester City yani evet isteyen bir verebilir arkadaşlar. Bakın burada bir e, rahatsızlık duyup bir arayabilir ama ben Manchester City'de gördüğüm ışıktan dolayı ha Everton'da öyle bir defans yaptı ki Manchester City değil Real Madrid'de olsa ikinci golü bulamazdı bana sorarsanız. Liverpool'da olsa ikinci golü bulamazdı. Yani gerçekten on bir kişiyle nefis defans yaptı ve arada kontralara çıktı. Ha, onlar da golü bulamadı. Ayrı bir bir bitti. Yani bu yüzden ben yine City konusunda iki diyeceğim. Yine isteyen olursa yanına sıfırı koysun diyeceğim. Fulham Bournemouth. Fulham haddini bilerek Chelsea karşısında top oynadı. Chelsea öne geçti. Fulham beraberliği yakaladı ve Chelsea zaten, bakın burada bu anekdota dikkat edin. Bu küçük nüans farkına dikkat edin. İkinci golü bulmak için hücum ederken Fulham Chelsea'ye ikinci attı. Maçı da öyle bitirdi. Yani Fulham boş takım değil. Zaten Fulham'ın geçmiş maçlarına bakarsanız öyle kolay kolay mağlup olduğunu görmezsiniz. Yani şimdi kendi sahasında oynayacak. Bournemouth da çok ilginç bir takım. Özellikle deplasmanda birdenbire hiç beklenmedik sonuçlar alabilen bir takım. Ben bunu videomda sıfır iki olarak görmüştüm. sıfır iki olarak görmüştüm. Ama burada sanki Fulham'da bir sürpriz yapar mı? Kafama takıldı yani Chelsea karşısındaki oyuna bakınca. Kafama takıldı. Yani çok profesyonel top oynuyorlar. Yani burada arkadaşlar sıfır iki dedim ama ve lakin isteyen bir sıfırda arayabilir bakın. bir sıfırda arayabilir. Tutar tutmaz ama bir sıfırı arayın derim. Everton Nottingham Forest maçında bir kuponda yine bakın sıfırı baz almak şartıyla sıfırı baz almak şartıyla bir kuponda bir sıfırda arayın. Ya Everton'ın City'ye diren, direnişi çok hoşuma gitti. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani onca imkansızlık içinde Kurtuluş Savaşı'nda ordumuzun o büyük e, Ordulara karşı kahramanca direnişini gördüm Everton'da. Yani burada da Nottingham'a direnip maçı da alırlarsa şaşırmam. Öyle söyleyeyim. Yani e, bir kuponda bir, bir, bire bir sıfıra falan da gidin veya bir ikiye de gidin yani arkadaşlar. Bunlar benim akşamki maçlardan sonraki görüşlerim. Ha sıfır iki oynamışım. Nottingham Forest'e gene güveniyorum. Ama sanki Everton'da burada dün akşamki maç e, ışığında Nottingham Forest'i yenebilir diye düşünüyorum. Tottenham Wolverhampton'a bir demiştik. Evet. Yani e, Manchester United kırmızı kart görmeseydi Wolverhampton United'ı ke-, yani kendi sahasında iki sıfır yener miydi? Tabii ki bu soru işareti. Çünkü Manchester United kırmızı kartı görene kadar yüzde altmışa kırk, altmış beşe otuz beş gibi top oynama oranlarıyla oynuyordu. Maçı da merak ettiğimden açtım, izledim. Yani hakikaten de United gayet e, iyi sıkıştırıyordu Wolverhampton'ı. Wolverhampton a, kontralarla da United'ın canını sıkıyordu. Yani. Ama e, topu oynayan United'tı. Kırmızı karttan sonra aynı Hatay e, Adana Demirspor maçındaki gibi roller değişti. Roller değişti. Ya, ya demek istediğim Wolverhampton kötü bir takım değil. Tottenham'da iki haftadır mağlubiyetler yaşadı. Burada e, Wolverhampton'ın üzerine daha akil gidecektir kendi sahası. Bir demiştim. Yanına bir sıfır koyun diyorum. Wolverhampton'dan. Ha iki olursa Wolverhampton büyük sürpriz olur Tottenham'ın sahasında. Ki Wolverhampton'a iki oynamayı düşünenler olacaktır. Ama Tottenham gibi bir takımın da üst üste iki mağlubiyetten sonra artık karşısına kim çıkarsa çıksın mağlup olmamak için elinden geleni yapacağını düşündüğümden sıfır ihtimalini yüksek görüyorum. Ha dediğim gibi yani abi bir iki deneyelim be belli mi olur falan diyen olursa da başımın tacıdır, başımın üstünde yeri var. Yani bu konu hakkındaki görüşlerim bunlar. Ee, yani West Ham Liverpool maçında abi West Ham'a şans tanımayacağım. Yatarsa yatsın, Liverpool gibi bir takım. Liverpool gibi bir takım. İçeride veya dışarıda olması fark etmez. Ki Leicester'ı nasıl ezdiğini, İzmarit gibi ayağının altında böyle çiğnediğini, eze eze çiğnediğini gördük. Yani West Ham'a da gidip de mağlup olacağını düşünmüyorum. Hala fikrim iki. Manchester United Newcastle United maçında Manchester'ın eksikleri var. Fakat Newcastle United'ın deplasmanı B nokta B. Anladınız siz onu. Yani hakikaten güzel değil deplasmanı. Öyle kendi evindeki Newcastle United değil. Chelsea, Chelsea, şey efendim e, Manchester City'yi harcayan Newcastle United kimliğinden çıkıyor deplasmanda. Aynı bizim Göztepe. Evde aslan, dışarıda uyuz kedi. Yani uyuz kedi yani.
Yani burada bir kafama takılmadı desem yeri var. Yani fakat Manchester'ın bu eksiklerle, hani Newcastle'da hani mahalle takımı da değil yani. Hani bir iki vermiştik. Tamam mı? bir iki tamam. bir iki çünkü bu üç günde bir maçlarda sürprizler oluyor arkadaşlar. Onu zaten hissederek bir iki vermiştik e, haftalık kuponumuzda. Ama bir kuponda da böyle hani alternatif kuponda sıfır iki denerseniz sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yani belki sıfıra gidebilir. Ha, ben bir iki fikrindeyim ama yani United'ın haddini bilerek deplasmanda da çok iyi performans sergilemeyen Newcastle United'la berabere kalabileceği olasılığını da göz ardı etmeme, etmemenizi söylemek istiyorum. Ee, Lisbon Benfica'da hiç ben tıraş yapmayacağım. Bu ben, bende kapalıydı. Hala kapalı. Hala bir taraftan bir tarafın böyle net kazanırına gidemiyorum kafamda. Hala kapalı yani. İsteyen içinden gelen varsa iki oynasın, bir oynasın, bankoya alsın. Sıfır oynasın, bankoya alsın. Ona bir şey diyemeyeceğim. Yani e, bazı e, arkadaşlarımız var. Onları da tabii ki izliyorum. E, dinliyorum. Tabii uçan kaçan arkadaşlar var. Onlara da başarılar diliyorum. Bu arada uçan kaçan arkadaşlara da başarılar dilemeyi ihmal etmek istemedim. Yani diğerlerinde fikrim değişmedi arkadaşlar. Udinese'nin evinde Torino'ya mağlup olacağını düşünmüyorum. Gene söylediğim gibi geçen seneki Udinese değil. dört galibiyet, dört mağlubiyet yap, elde etmiş evinde. sekiz maçta. Geçen seneki Udinese yani dört galibiyet, dört beraberlikle çıkardı bu işin içinden. Yani demek ki bu sene farklı bir taktik uyguluyor. Farklı bir e, izlenimi var lige karşı. Yani sürpriz arayacaklar. Ben yine bir sıfır fikrindeyim. Ama sürpriz arayacaklar bir kuponda bir iki düşünebilirler. Diğerleri konusunda fikrimde değişiklik yok. Yani Atalanta'nın bir şekilde Lazio'ya mağlup olmayacağını düşünüyorum. Napoli'nin galip geleceğini düşünüyorum. Evindeki mağlubiyetten sonra. Juventus'un bir sıfırın dışına çıkmayacağına inanıyorum. Fiorentina, Fiorentina diye millet anlatıyor, şişiriyor ama Fiorentina da yani. Hani artık benim sevgili kardeşlerim, sevgili izleyicilerim de takip ediyorlar. Fiorentina'nın da ne Rentina olduğunun farkındalar yani. Tamam, kendinden zayıf takımları ezebiliyor ama kendinden büyük takımlara geldiği zaman o da bir yerde banyo küvetindeki tıpa gibi tıpası açılıyor, suyu boşalıyor yani. Hani o yüzden Juventus'un da kendi sahasında Fiorentina'ya mağlup olacağını düşünmüyorum. Zaten adamın toplamda on beraberliği var. Yani bunu da herhalde sağlamcı ve sigorta yapar tarzdaki oyununa borçlu. E kendi evinde de ben yani varıp da deplasmanda Inter'le dört dört kalan bir Juventus'un da Fiorentina'ya mağlup olacağını düşünmüyorum. O yüzden kapatan arkadaşlara saygı duyuyorum. Olmaz olmaz futbolda. Ama ben bir sıfır fikrimin dışında kalmayacağım. Orada kalacağım. E, Milan Roma'da da evet e, aslında Milan'ı tek bile geçebiliriz. Ama ben sigortalı gittim, sıfır aldım. İsteyen tek geçsin. Sözüm yok, Roma galibiyeti beklemiyorum. E, izlenimlerim, bu haftaki izlenimlerim, e, bu İng- özellikle İngiltere Premier Ligi'ndeki maçlardan sonraki izlenimlerim. Bunlar sevgili dostlarım. E, yani bu hafta alternatif kuponlar da yapma haftası. Öyle söyleyeyim. Sadece tek bir kupona bağlı kalmayın. Alternatif kuponları mutlaka yapın. Çünkü <clears throat> özellikle İngiltere Ligi üç günde bir maç yaptıkları için şu anda her sonuca gebe. Yani sonra Akın abi ya sen de bize böyle böyle bir kupon verdin ama hani bak bu maç böyle oldu demeyin. Gerçekten de İngiltere Ligi belli başlı majör takımların dışında her sonuca gebe. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Planlı maçlar yarın çünkü başlayacak. Planlarınızı kurarken bu şekilde kurun. Bu şekilde düşünün. Ee, görüşlerim bunlar sevgili arkadaşlar. Ee, bu arada yine biliyorsunuz ligimiz devre arasına girdi. Transfer haberleri havalarda uçuyor. Fenerbahçe De Bruyne'ye başvurdu. Efendim Talisca geliyor. Maliska gidiyor. Bizim göçmenler böyle arabaların arkasına takılan iki tekerlekli küçük arabalar vardır. Onlara talika derler. Hani yani Talisca gelince talika mı olacak? Arkaya takılan iki tekerli küçük araç mı olacak? Gelirse Fenerbahçe'yi kurtaracak mı? Galatasaray birilerinin peşinde. Hayırlısı olsun diyorum. İnşallah ülkemizin değeri olan paralar, eurolar, milli eurolar uçup gitmez. İnşallah alınan oyuncular, gelen oyuncular çok büyük değerler katarlar takımlarımıza. Yani <laughs> düşüncem bu. Yani tabii haftaya da sanırım mutlaka yine Avrupa'dan maçlar olacak. Yine onları değerlendirmeye çalışacağız. Veyahut da başka liglerden ne bileyim bir şeyler olacak. Emin <laughs> değilim şu anda. Yani onları değerlendirmeye çalışacağız. Ama inşallah ligimizin bir an önce başlamasını ve yine o heyecana dönüş yapmamızı, ne olursa olsun ligimizde her ne oluyorsa olsun kendi ligimiz, kendi malımız, yani gene doğru kararları bir şekilde verebiliyoruz. Kendi malımızla ilgili. Çünkü biz kendi malımızı biliyoruz, tanıyoruz. Yani onun için ligimizin başlamasını hasretle bekliyoruz. Herkese başarılar diliyorum. İnşallah bu lig arasında verilen maçlarda e, başarı elde ederiz. Başarılar elde ederiz. E, insanlarımızın, halkımızın cebine paralar girer.
Derdimiz o. Yani bizim verdiğimiz e, şeylerle insanların bir yerlere gelmesi, e, bir şeyler kazanması. Bizim derdimiz like ve abonelik. Aboneliklerinizi ve like'larınızı bekliyorum. İhmal etmemenizi, beni seviyorsanız ihmal etmemenizi rica ediyorum. Hoş sohbetimi seviyorsanız bunu sizden rica ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Bol şanslar arkadaşlar.